Birleşmiş Milletler, Kobani'de IŞİD'e yönelik çatışmalara gitmek isteyen gönüllülere izin vermesi için Türkiye'ye çağrıda bulundu. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Staffan de Mistura, Cenevre'de düzenlediği basın toplantısında şunları söyledi:
That Turkey is going through and has been going through. We would like to appeal to the Turkish authorities
Türk yetkililere en azından bölgedeki savaşa gitmek isteyen gönüllülerin
in order to allow the flow of volunteers, at least, and their own equipment in order to be able to enter the city and contribute to a self-defense operation.
ve beraberindeki ekipmanların geçişine, kente ulaşmaları ve savunabilmeleri için izin vermeleri çağrısı yapıyoruz. Genelkurmay Başkanlığı ise Kobani'ye IŞİD tarafından yapılan saldırıları protesto etmek isteyen yaklaşık 4000 kişilik bir grubun mayınlı sahaya girdiğini, bu esnada hududun Suriye tarafından bölgeye yaklaşan başka bir grubun askerleri ateş açtığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Trabzon'da halka seslendi.
Kadar çok çalışacak. İnşallah bunu Türkiye iç ve dış politikasını teröristlerin, sokak serserilerinin şiddet eylemleriyle belirleyecek bir ülke değildir.
Irak Şam İslam Devleti terör örgütü kuşatması altındaki Kobani'ye destek verilmesi için yurt genelinde düzenlenen gösteriler devam ediyor. Olaylarda şimdiye kadar toplam 31 kişi hayatını kaybetti.